Değil. Baksana çok güzel olmamış mı Esme? Çok yakışmış. Hem bugün saçı da ayrı bir güzel, fark ettin.
Fark etmedi. Çünkü onun gözünü kan bürümüş. Başka bir şey görmez. Fark etmedi.
Fark edeyim mi isterdin Esme? Hayırdır?
Ha, ne isteyeceğim ula? Fark etsen ne, fark etmesen ne? Güya dedi bir şey.
<laughs>
Fark ettim ula. Ama o sırada kocan seni kaçırmış, ilvede kanlar içinde yatıyordu. Diyemedim onu. Oldu mu?
Ya bak o kaosta bile fark etmiş. Tamam. Ee, <laughs> o zaman ben senin kanlı şey, kıyafetlerini makineye atayım, siz de konuşun, tamam mı?
Sen gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel, gel.
Geldim.
Geç bakayım şuraya.
Tamam.
Geç oraya.
Tamam. <laughs> Tamam.
<clears throat> Esme.
Hı.
Ha.
Bu kız Yunan'dan daha yeni gelmedi mi?
Geldi.
Ne ara anlaştı oruçla acaba?
Ha.
Ha? Ne kim ne anlaş.
Vardiya koymuşsunuz yani sağlık ocağına. Bir gün sen, bir gün oruç. Ne ara koydunuz onu?
Hı.
Hmm. Ha, ne ya?
Belki
Peki.
Oruç Yunanistan'a gelmiş olabilir.
Yuh.
Bu.
Sizin için geldi. Ölen bebekleri için çok üzülüyorlar dedi. Senin annen baban yok, onların kızı yok. Niye iki yarım tam etmiyorsunuz dedi.
Anan da var, baban da var. Bizim de kızımız var.
Bir dakika, bir dakika. Bir, da, bir dakika, bir dakika. Bir ayrıl bakayım. Bir ayrıl da, bir ayrıl bakayım. Sen bizi duygusala bağlatıp bizi ayakta uyutuyorsun gibi geliyor bana.
Ha.
Anlamadım.
Anladın, anladın. Ne alakası var senin bu vardiya işiyle bizim yarım tam hikayesinin?
He.
Hı?
Hı. Ha. Hı. O, Oruç işte gel deyince ben de ona dedim ki gerek yok dedim. Adil'in Esme'si var. Esme'nin Adil'i var dedim. Ama,
Çık oradan çık.
hı.
Çık.
He. Dön. Oruca dön.
Ama ikiniz, ikiniz birlikte bana baskı yapıyorsunuz. Anne baba oldunuz, baskı yapıyorsunuz.
<laughs>
Eleni,
Hı.
sen bu fırıldaklık işinde sandığın kadar iyi değilsin. Haberin olsun. Haydi.
Of. Tamam. Sen tamam, tamam. Oruç'la var diye konuştuk. Ben Oruç'a dedim ki... Ben dedim gelemem. Çünkü dedim...
Hı.
Çünkü orada sen varsın dedim. Kötülüğü seçen bir adama dedim.
Ha, geliyor bir bomba geliyor.
Hayır.
Ha, kötülüğü seçen adama.
Aşık olmak istemiyorum dedim.
Esme.
Ha.
Yanlış duydun de bana.
Gayipten. Gayipten olur ya, insan böyle duymadığı bir şey duymuş gibi olur.
He. Cinlendim herhalde ben.
Belki de.
Herhalde ben. Ben gideyim ben. Ee, İlve'ye gideyim ben.
Tamam.
Ulan şu Esme'den bir ders al ders. Yeni sevdalık ettiğimiz vakit beni üç ay peşinden sürükledi. Yerlerde süründüm ben.
Ya nasıl zırgladın?
Kaynatma ula. Kaynatma. Hem fırtına hem nişanlı bir adama üç günde sen aşık olmak istemiyorum diye nasıl açılırsın? La ilahe illallah.
Oruç'a bir şey yapmak yok.
Bak hala.
Sus kız, gebertecek orucu.
Oruç'u gebertmek yok. Re, gebertmek yok. Gebertmek ise deyince ondan bire kadar say.